Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Diyanet İşleri Başkanlığı 2022 bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi ve bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlarım. Kıymetli milletvekilleri, dünya insan için yaratılmış, insan Allah için yaratılmıştır. Cenab-ı Allah dünyayı yaratmış, insanın emrine vermiş, insanı da kendisi için yaratmıştır. Ve insan yaratılırken de başıboş bırakılmamış, kendisine nasıl ibadet edeceği, hangi yasaklara uyup hangilerine uymayacağı, hanginin haram, hangisinin helal olduğunu kitaplarında belirtmiştir. Günümüzde 3 tane semavi din vardır. Bu dinlerden iniş sırasına göre birincisi Museviliktir ve bunun Tevrat kitabı vardır. İkincisi Hristiyanlıktır, İncil'dir kitabı. Üçüncüsü İslam'dır, kitap Yüce Kur'an'dır. Bu iki dini incelediğimiz zaman ve iki dinin kitaplarını incelediğimiz zaman bu kitaplarda insan elinin değdiğini görürüz. Tevrat'ı Museviler indikten sonra işlerine gelen kısmı halktan gizlemişler, işine gelmeyen kısmı tahrif etmişler ve İncil'e kadar devam etmiştir. İncil'le birlikte Tevrat'ın geçerliliği kalmamıştır. İncil'den sonra da Kur'an inmiş, Kur'an'la birlikte İncil'in bir geçerliliği kalmamıştır. İncil'in özelliği ise İncil de insanlar tarafından tahrif edilmiştir. 4 tane şu andaki ismini sayacağımız İncil vardır. Matta, Markos, Luka, Yuhanna. Bununla birlikte 23 tane daha isimsiz İncil olduğu rivayet edilir. Şimdi bu kitapların üçüncüsü ise Yüce Kur'an'dır. O da Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e indirilmiştir. İnsan eli değen bu iki kitap tahrif edilmiş, hükmü kalmamış, Kur'an tarafından neshedilmiştir. Tabi akla gelen soru da şudur. Acaba Kur'an'da bir değişiklik oldu mu? Bir tahrifat var mı? İnsan eli değdi mi? İnancımıza göre böyle bir şey söz konusu değildir. Ama bununla ilgili bir ilmi çalışma yapılmış mıdır? Yapılmıştır. Bundan 10 yıl evvel 10 yıl süren bir çalışma yapılmıştır. Çalışmanın esası hicretle birlikte Hazreti Osman radıyallahu anh'a ait olduğu iddia edilen iki kitap, bir de Taşkent Türk İslam Eserleri Müzesi'nde olan hicretle birlikte gelen yine musaflar vardır. Teknolojinin gelişmesi, dijital ortamın gelişmesiyle birlikte Topkapı'da bulunan Hazreti Osman'a ait Kur'an-ı Kerim dijital ortama çekilmiştir. Yine Kahire'de yine Hazreti Osman'a isnat edilen bir Kur'an musaf dijital ortama çekilmiştir. Taşkent'teki 1. Hicri yüzyılın kitapları da dijital ortama çekilmiştir. Hepsi birbiriyle mukayese edilmiştir. Aynı zamanda dünyada hali hazırda Endonezya'dan Amerika'ya kadar, Afrika'dan Rusya'ya kadar bütün Kur'anlar tek tek toplanmış, hepsi mukayese edilmiştir. Sonuç itibariyle ortaya çıkan şudur. Anlamda bir değişiklik yok. Kelimede bir değişiklik yok. Cümlede değişiklik yok. Harfte değişiklik yok. Dişe diş aynısıdır. Böyle bir çalışmayı kim yapmıştır? Bunun arkasındaki kurum kimdir? Böyle bir çalışmayı Diyanet İşleri eski başkanımız Sayın Tayyar Altıkulaç yapmıştır. 10 yıl sürmüştür. Ali Bardakçıoğlu da o zaman Diyanet İşleri Başkanı'dır. Bu çalışmanın arkasında da Diyanet İşleri Başkanlığı ve Diyanet Vakfı vardır. Bugün burada bütçesini konuştuğumuz Diyanet zaman zaman sorarlar. Bu Diyanet ne işe yarıyor? Bu Diyanet dünyada Müslümanların mutmain olmasını temin ediyor ve Kur'an'ın İncil gibi, Tevrat gibi herhangi bir yerinde bir tahrifat olmadığını, herhangi bir harfinin değişmediğini dosta, düşmana, Hristiyana, Museviye ve Müslümana ortaya koyup hepimizin dinde mutmain olmasını sağlıyor. Efendim, şimdi tabii ki burada İslam'ın son hak din olduğuna, Kur'an'ın İslam'ın esası olduğuna inanıyoruz. Ama bir de şu realite var. İslam'ın neshettiği, hükmünü kaldırdığı dinlerden de İslam'a karşı bir tahammülsüzlük var. Bu tahammülsüzlük bugünün işi değil. Bu tahammülsüzlük 1400 yıl evvel başlamış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine'de Yahudilerle yaptığı sözleşmeye rağmen Yahudiler tarafından canına kastedilmiştir. Arkasından Papa Bizans'tan Heraklus komutasında 50 bin askeri Haçlı Seferi olarak ilk Şam'a Haçlı Seferi düzenlemiştir. Bir tahammülsüzlük vardır. O tahammülsüzlük bugün sürüyor mu? Sürüyor. Eğer ellerine fırsat geçerse Museviler her gün fırsatını buldukları an Filistin'de Müslüman katlederler, Müslüman şehit ederler. Hristiyanlar Haçlı zihniyeti ise Bosna'da daha 20 yıl evvel akrabalarını, komşularını, hısımlarını ayırt etmeden camiye gideni, diskoteye gideni, meyhaneye gideni ayırt etmeden hepsini kesmişlerdir. Böyle bir tahammülsüzlük vardır İslam'a karşı. Bu tahammülsüzlük fiilen de devam etmektedir. Bir taraftan da İslam'ı kendi mecrasından çıkartma, kendi değerlerinden uzaklaştırma faaliyetleri yine aynı zihniyet tarafından organize edilmekte, içimize sokulmakta, fitne çıkarmaya vesile yaratılmaktadır. Şimdi burada hepinizin huzurunda Sayın Tayyar Altıkulaç'a çok teşekkür ediyoruz. Allah ondan razı olsun. Sayın Ali Bardakçıoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz. Eski Diyanet İşleri Başkanımızın. Bugünkü Diyanet İşleri Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir kurumun başında bulunduğu için. Efendim, şimdi bu tahammülsüzlük İslam'ı özünden saptırmayla devam ediyor. Bütçe günü gelmeye başladığı an dikkatinizi çekerim. Sosyal medyada, bazı malum medyalarda Diyanet kapatılsın, bütçe verilmesin, Diyanet yok olsun, camiler kapansın, cami açılmasın kampanyası başlar. Zaman zaman bu kürsüden de bu kampanyaya destek olur. Şimdi efendim buradaki mesele Diyanet meselesi değildir. Mesele İslam meselesidir. İslam'ı Türkiye ve dünyada kurumsal olarak koruyan, doğru öğrenilmesini sağlayan, doğru yaşatılmasını sağlayan kurum Diyanet'tir. Ve Diyanete yapılan saldırılar İslam'a yapılan saldırılardır. Bilerek veya bilmeyerek. Bir takım insanlar daha şuurlu şekilde saldırı yapmaktadır. Zaman zaman bakarsınız o meşhur Twitter'lara, sosyal medya. Acayip şekilde Diyanet İşleri Başkanı'ndan başlar, imama kadar saldırı olur. Şimdi bu saldırılara göğüs gerilecektir. Bu saldırılara müsaade edilmeyecektir. Bir bakarsınız ki herkes imamla uğraşır. Siz Türkiye'de hiç papazla uğraşanı gördünüz mü? Musevilerin hahamına bir şey diyeni gördünüz mü? Olmaz. Bizim ateistimiz de dine karşı değildir. İslam'a karşıdır. Türkiye'deki ateistler Hristiyanlığa bir şey demez. Museviliğe de bir şey demez. Onların problemi İslam'ladır. Şimdi camiler kapansın, camiler yapılmasın. Camiyi devlet yapmaz. Geçen sefer de bu kürsüden söyledim. Camiyi o caminin cemaati yapar, millet yapar, halk yapar, vakıflar yapar. Diyanet İşleri Cami, Diyanet İşleri Vakfı yapar. Efendim buradaki vakıf parayı nereden bulur? Camilerden toplar. Birer birer toplar, birer lira, biner lira. Ama o birer liranın bereketi çok farklıdır. Şimdi tarihinde Türk Diyanet Vakfı'na en fazla bağışı yapan kimdir biliyor musunuz? Tekrar edeceğim, ikinci, üçüncü olacak. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Başbakanlarımızdan Bülent Ecevit'tir. Medine'de dedesinden kalan 300 milyon dolarlık arsayı Diyanet Vakfı'na bağışlamıştır. Anlamlı bir bağıştır. Acaba Sayın Bülent Ecevit'in bağışlayacağı başka vakıf yok muydu? Birçok vakıf var. Niye gelip de Diyanet Vakfı'na bağışlamıştır? Şimdi bir taraftan kampanya yapılıyor. Efendim cami yapılmasın. Bülent Ecevit'in bağışladığı parayla 300 tane biner kişilik cami yapılır. Bu da devletin cebinden çıkmaz. Ama İslam düşmanlarının hep beraber yaptığı kampanya budur. Bu kampanyalara müsaade edilmemelidir. Bizim Diyanet'ten arzumuz şudur. Merdiven altı Kur'an kurslarına, ne idiği belirsiz kime hizmet eden yapılara müsaade etmeden kendi Kur'an kurslarının sayısını artırmak, kendi yapısını güçlendirmek ve doğru yerden doğru bilginin doğru şekilde gitmesi gerekir. Şimdi Sayın Diyanet İşleri Başkanımız en son Yargıtay binasında bir dua etti. Ortalık ayağa kalktı. Ne oldu? Laiklik elde gidiyor. Bazılarının da zoruna gitti. Laiklik elden gitmez. Laiklik diyen batıya bakın, parlamentoda İncil'in üzerine yemin ettirirler. Mahkemede İncil'in üzerine yemin ettirirler. Devlet başkanı seçilir, İncil'in üzerine yemin eder. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız bir kurumun açılışında Allah'ın adını andı diye ortalık ayağa kalktı. Bura Müslüman Türkiye. Allah'ın adı anılacak. Buna alışacaksın. Buna tahammül edeceksin. Bunlar olacak. Niye rahatsız oluyorsun Allah'ın adının anılmasından? Niye bir kurumda dua edilmesinden rahatsız oluyorsun? Allah'tan büyük müsün? Allah'tan dua etmede imtina mı ediyorsun? Dua kulun kul olduğunun işaretidir. Allah'a yakarma kendinin kul olduğunun kabulüdür. Ha bunu kabullenemiyorsun, o ayrı bir şeydir. Mesele şu. Mesele görünende değil, görünmeyende. Mesele de ateiste değil. Şimdi bakıyorsunuz ki ateist olanlar da Diyanet kapansın diyor.
Radikal unsur diye nitelendirdiğimiz DAEŞ, fetö, efendim ve benzeri El-Kaide de diyor ki Diyanet kapansın. Yani benden başka Müslüman yoktur diyenler de Diyanet kapansın. Ben Müslüman değilim, dinsizim diyenler de Diyanet kapansın. İkisi nasıl buluşuyor? İşte bu sorunun cevabı çok önemlidir. Evet, ikisi nasıl buluşuyor? Bir taraftan sizin adınıza, bir taraftan sizin adınıza eylemler yapılıyor. İslam'ın adı kötü çıkarılıyor. Bir taraftan da ben dinsizim diyerek Diyaneti kapatmaya çalışıyorlar. Diyanet inşallah kapanmaz. Kıyamete kadar kapanmaz. Son din İslam'dır. Rabbim kendi Kur'an'ını korur, dinini korur. Kul bundan bir vesile olur da ecir alırsa o da onun kârıdır. Şimdi kıymetli milletvekilleri, Celal Bey bize ne kadar ekleme yapar bilemiyorum. Bana yapmaz prensip olarak.
Hacım devam et, hacım devam et, devam et hacım.
<laughs> Şimdi prensip olarak yapmadığı için vakit daraldı. Burada tabii öncelikle Diyanet İşleri personelinin sıkıntıları vardır. Bunlardan vekil imamlar var. Fahri Kur'an kursu öğreticileri var. Murakıplar var. Şimdi geçen de söyledim. İmamın vekili aslı olmaz. İmam imamdır. Arkasında namaz kılıyoruz. Fahri Kur'an kursu öğreticilerinin de kadroları verilmelidir. İmamların da kadroları verilmelidir. Murakıpların da problemleri çözülmelidir. Bizim imamımız çocuk doğar, gelir kulağına ezan okur, kişi ölür gider başına talkın verir. O imama sövenler var ya, en son imamla baş başa kalır mezarlıkta. Herkes gider, imam başında olur. Ey falandan doğan falanca, sorularına orada cevap verir. Onun için imamlar bizim için kıymetlidir. Biz imamımızın yanındayız. Müftümüzün yanındayız. Diyanet İşleri Başkanımızın da yanındayız. Diyanet Teşkilatımızın da vakfımızın da yanındayız. Cumhur İttifakı olarak hep beraber sonuna kadar yanlarındayız. Kıymetli milletvekilleri, Sayın Başkan, vakit daraldı. Şimdi bir de bizim umre problemimiz var. Takdir edersiniz ki iki yıldır pandemiden dolayı hac ve umre olmuyor. Ama yeni yeni umre başladı. Dünya ülkelerinin çoğu Suudi Arabistan'a umreye gitmeye başladılar. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza,
Buyur, buyur.
Sayın Cumhurbaşkanı yardımcımızdan talebimiz, hükümetten talebimiz şudur. Bir an evvel Türkiye'de umrenin açılması. Önümüzdeki hac sezonunda eğer Suudi Arabistan dışından hac kabul edilecekse bu manada da ciddi bir kotanın alınması ve Türkiye'deki umreyi bekleyen, haccı bekleyen İnsanlarımızın bir an evvel güzel bir haberle müjdelenmesini özellikle istirham ederim. Beni dinleme vakit doldu. Yarısı gitti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Meclisimizi saygıyla selamlarım. Bütçemiz hayırlı mübarek olsun. Allah tekrarını nasip etsin. Saygılar sunarım.